Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Seval. Bu videoda 16-22 Ekim arası haftalık gökyüzünü konuşacağız. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Haftaya gelecek olursak haftanın büyük bir bölümünde hala geçtiğimiz hafta gerçekleşen Terazi burcundaki güneş tutulmasının etkileri sürüyor. Güneş tutulmasını tetikleyecek olaylar yaşıyoruz. Gökyüzü hala güneş tutulmasının derecelerinde yakın oluşumlara gebe olarak ilerlemesini sürdürüyor. Özellikle haftanın başında Ay Akrep'te ilerlerken gergin hissedeceğiz. Muhtemelen güneş tutulmasının etkisiyle de yaşadığımız olaylar, patlak veren olaylar, hızlı bir şekilde gelişen olaylar nedeniyle gergin hissediyor olabiliriz. İçsel olarak, duygusal olarak karışık ve kendimizi koruma altında almaya, kendimizi savunmaya almaya ve daha stratejik olmaya yönelik eğilimler içinde bulunacağız gibi gözüküyor. Haftanın özellikle başından itibaren 18, 19, 20, 21 Ekim civarı birbiriyle çok bağlantılı bir şekilde olaylar gelişebilir ve bu olaylar etrafında yoğun iletişim içinde bulunabiliriz ve bu yoğun iletişimin de etkisiyle tavır değiştirmek zorunda kalacağımız, o güneş tutulmasını dinlediyseniz geçen hafta orada bir tavır değişikliği söz konusuydu ve bu tavır değişikliği bugünlerde, bu haftanın 18, 19, 20, 21 günlerinde çok net bir şekilde hayatımıza gelebilir gibi gözüküyor ki bu değişim biraz mecburi gibi gözüküyor. Bu değişim olmak zorunda. Hayat bir şekilde bize bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Artık değişime ayak diremenin manası yok. Bir şekilde adapte olmalısın yeni duruma diyor gibi görünüyor. Ve bugünlerde aynı zamanda başkalarına çok bağımlı hissetmek, başkalarından onay beklemek iyi olmayacaktır. Biraz daha Kendi yolumuzu bulmanın daha iyi olacağı, kendi yolumuzu çizmenin daha iyi olacağı bir dönemden geçiyoruz. Muhtemelen tavrımızı da bu yönde değiştirmemiz gerekecek. Başkalarıyla çok fazla hareket ediyor, alttan alıyor, fazla başkalarının gözünden kendimizi değerlendiriyor modundaysak artık o ilişkilerin sarsılacağı olaylar kapımıza geldi ve burada burayı değiştirecek adımlar atmamız gerektiğini gökyüzü net bir şekilde söylüyor. Bu hafta içi önemli gelişmeler olabilir hayatlarımızda. Onun dışında Ay Akrep'te başlayacak haftaya dedik. 18 Ekim'de Ay Yay'a geçecek. Biraz Ay'ın Yay'a geçmesi en azından o Akrep'in verdiği gerginliği yumuşatabilir. Fakat bir yandan da olaylar devam ediyor olacak. Hala güneş tutulmasının etkisi tetikleniyor olacak gözüküyor. Diğer yandan bu hafta sonunda özellikle 22 Ekim civarını birkaç gün öncesi ve sonrası etkileyecek güzel bir etkileşim olacak Venüs ve Jüpiter arasında. Tabii ki güneş tutulması haftası ve bu haftada dahil gergin olayların içinden geçtiğimiz için, gergin enerjilerle muhatap olmak zorunda kaldığımız için bu pazar günü oluşacak güzel açı biraz bize iyi gelecektir. Yine Venüs Başak'ta tabii ki de biraz zarar görüyor. Keyif almak zorlaşıyor hayattan. Ama Jüpiter'in oraya tatlı bir etki yapmasıyla birlikte her şeye rağmen biraz mutlu hissedebileceğimiz, huzurlu hissedebileceğimiz bir pazar olacaktır. Yine çok ayrıntılara takılmamakta fayda var. Ayrıntılar bizi fazla gergin yapabilir. Fazla eleştirel olmamakta fayda var. Bu pazarı kendimize zaman ayırarak, kendimiz için bir şeyler yaparak geçirmekte fayda var. Güzel etkinliklerde bulunabileceğimiz gözüküyor. Haftanın geneli böyle. Güneş tutulması videosunu da mutlaka dinleyin. Orada da önemli şeyler söyledim. Bu haftada güneş tutulmasıyla çok bağlantılı olduğu için ikisini bir arada düşünerek çıkarımlarınızı yapmanız çok önemli olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi haftalar olsun. Sevgiyle kalın.